Frontend Okulu'ndan herkese merhaba. Bugünkü dersimizde daha önceki derslerde anlattığımız input'un type parametrelerinin yeni alabileceği parametrelerden bahsedeceğiz. Yani input etiketinin alabileceği parametrelerden bahsedeceğiz. Bu etiketlerden, bu parametrelerden bazılarından bahsettik. İşte örneğin placeholder'dan bahsettik, checked'dan bahsettik. Ancak bahsetmediğimiz diğer parametreler var ve bunlar yerine göre kullanıldığında çok etkili oluyorlar. Çok işe yarayan kullanımları var. İşte örneğin required gibi, readonly gibi veya placeholder gibi. Zaten placeholder'dan da bahsetmiştik. Şimdi bunları nasıl yaptık? Daha detaylı bir şekilde hadi hep birlikte bakalım. Evet, yeniden merhaba. Şimdi input'un aldığı parametrelerden bahsetmiştik. Özellikle type parametresi çok sıklıkla kullanılıyordu. Hatta bizim veri gireceğimiz veri kutusunun nasıl olacağını, yani orasının şifre mi olacağını, yazı mı olacağını, e-mail mi olacağını, number mı olacağını, hatta seçim için checkbox veya radyo buton mu olacağını belirleyenler input'un type parametresiydi. Name diye bir parametresi vardı. Bu göndereceğimiz verinin adının ne olduğunu belirtiyordu ve içinde Türkçe karakter verdiğimiz değerlerin içerisinde Türkçe karakter kullanmıyorduk. Placeholder diye bir parametremiz vardı. Placeholder parametresi tam olarak bizim kutumuzun içerisine böyle gri renkli bir hatırlatma notu girmemizi sağlıyordu. İşte buraya kullanıcı adı girin gibi. Ben hatta burada kullanıcı girin yazmışım. Kullanıcı adı yazalım. Kullanıcı adı girin şeklinde bir hatırlatma notu koymaya yarıyordu. Diğerlerini de zaten görüyorsunuz. Checked'lar vardı. Checked'lar şurada aşağıda gördüğümüz işte eğitim durumu var. Mesela bunlar radyo buton. Bunlardan bir tanesi otomatik olarak gelmesini istiyorum ben. Örneğin lisenin otomatik olarak gelmesini istiyorum. Burada value'ya gelip diyorum ki, daha doğrusu lisenin yanına gelip sonra diyorum ki checked seçiyorum. Checked yazıyorum, çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi bu arkadaş varsayılan olarak seçili geliyor kullanıcılarımıza. İşte bir tanesini varsayılan seçili gelmesini sağlıyoruz. Şimdi placeholder'ı anlattık, checked'ı anlattık. Value'muz var bizim. Bu value da aslında sıklıkla kullanılıyor. Şimdi ben girdiğim değerler, bunu butonlarda aslında görmüştük ama girdiğim veri kutusuna, input'un varsayılan bir değeri olmasını istiyorum. Örneğin şurada kullanıcı tipi diye bizim bir verimiz var. Bunun içerisine her gelen kullanıcının sadece üye olarak olsun. Yani yönetici olarak, admin olarak, herhangi birisi olarak değil de üye olarak gelsin istiyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Burada şunun içerisine hatta şöyle boşaltayım, göstereyim tekrardan.
Şöyle boş olsun. Bakın çalıştırdım. Kullanıcı tipinin içinde bir şey yazmıyor. Ama ben buraya gidip text olmasına rağmen buraya gidip üye yazarsam çalıştırdığımda göreceksiniz. Şurada üye otomatik olarak gelecek. Bu üye tabi biz bunu varsayılan olarak yazdık. Silinebiliyor. Yerine başka bir şeyler yazabiliyorsunuz. İşte üye, ne bileyim, admin gibi istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Bu sadece varsayılan olarak gelmesini sağlıyor. Sayfa yenilediğimizde yine burası üye olacaktır. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu üye için mesela biz bu arkadaşlar sadece üye olarak gelsinler diyebiliriz. Kullanıcı bunu değiştirmesin diyebiliriz. Kullanıcının bir input'un değerini değiştirmesini engellemek için buraya readonly yazıyoruz. Şimdi readonly yazdığımızda bakın ne oldu? Az önce ben burayı silebiliyordum. Artık üzerine geldim. Silemiyorum. Seçebiliyorum. Buradakini kopyalayabiliyorum. Yani sağ tuşa basıp buradan kopyalayabiliyorum. Ama içindeki değeri değiştiremiyorum. Readonly demek sadece okunur demek. Bu bizim buraya girdiğimiz değeri sadece okunur yapıyor. Bunun dışında bir tane de disable'ımız var. Şurada not almayı unutmuşum. Ancak ben onu da hemen söyleyeyim. Hatta şuraya notların arasına alalım onu da. Şuraya da disable diyelim. Disable demekse bunun kopyalanmasını da engelliyor. Yani hem değiştiremiyorsunuz hem de seçemiyorsunuz bile. Read only'de seçebiliyorduk ama disable'da seçemiyoruz. Şöyle disabled yazdım. Şuradakini de düzelteyim. Disabled olacak bu. Disabled yazdığımda bakın yeniledim. Artık hatta şurası gri oldu gördüğünüz gibi. Şöyle bu arkadaşı hani seçebiliyorum ama kopyalayamıyorum aslında. Yani hiçbir şey yapamıyorum burayla ilgili. Disabled da bu şekildeydi. Bunların içerisinde şurada bir tane required'ımız var. Bir form oluşturdunuz. Bu formda bazı alanların boş geçilmesini istemiyorsunuz. Örneğin şifrenin boş geçilmesini istemiyorum. Kullanıcı adının boş geçilmesini istemiyorum. Boş geçilmesini istemediğiniz yerlere required yani gerekli. İngilizce gerekli anlamına geliyor. Required yazıp bu alanlar boş geçilmeden gönderilmesini engelleyebilirsiniz. Şurada kullanıcı adı için de oluşturayım. Hatta bir tane required dedim. Şöyle kaydettim. Kullanıcı adı, şifre ve e-mail için oluşturdum. Şimdi sayfayı yeniledim. Ben bu alanları boş bırakayım. Göndere basayım. Bakın burası lütfen bu alanı doldurun şeklinde bir uyarı verdi. Ha, alanı doldurmuş olayım. Göndere bastım. Bakın burası da required'tı. Bunu da seçtim. Göndere basacağım. Tekrar bastım. Bu alanı doldurun diyor. İşte test at test olsun. Şimdi göndere bastım. Şimdi gidiyor. Çünkü bu alanları ne yaptım? Girilmesi zorunlu alanları doldurdum. Required da girilmesi zorunlu alanlar demekti. Max ve min özelliğimiz var. Bu max ve min number türünde, range türünde olan değerlerde kullanılıyor. Number türünde ise buraya minimum ve maksimum yaş girebiliyoruz. İşte şuraya şöyle yazalım. Diyelim ki Max diyelim. 50 olsun. Min de 25 olsun mesela. 25 ile 50 arasında olacak. Şimdi yeniledim. Şu required'ları kaldırayım. Bunları göndermeyi çünkü sürekli benden isteyecek. Tekrar tekrar gönderirken böyle uzun uzun iş yapmak istemiyorum. Bu required'ları kaldırdım. Şimdi e-posta girelim. Test test girdik. Buraya bir şeyler yazdık. Buraya bir şeyler yazdık. Şimdi yaşı giriyorum. Diyelim ki 10 girdim mesela. Minimum 25'te hatırlayacaksınız. Göndermeye bastım. Değer 25 değerinden büyük veya ona eşit olmalıdır diyor. Yani minimum 25 olabilir diyor. Tamam. Götürelim. Bunu 60 yapalım. Minimum 25, maksimum 60'tı. Şöyle göndere bastığında bu sefer de diyor ki değer 50 değerinden küçük olmalıdır. Yani 25 ile 50 arasında olmalı. Gelip buraya 45 yaptığımda bakın formumu tekrardan güzel bir şekilde gönderiyor. Yani minimum ve maksimum belirleyebiliyorsunuz. Aynı özelliği range içinde kullanabilirsiniz. Range'de de minimum ve maksimum kullanabiliyorsunuz. Maximum length özelliği var. Özellikle tekstlerde alabileceği maksimum karakter sayısını belirtirken kullanılıyor. Diyelim ki bir kullanıcı adı istiyorsunuz ve kullanıcı adının maksimum 10 karakterden oluşmasını istiyorsunuz. Yazalım hemen. Kullanıcı adı için max length diyelim. Max length diyelim. 10 karakter olsun. Şurayı sileyim. Hatta zaten zorunlu değil. Silmeme gerek kalmadı. Maksimum 10 karakter olsun istiyorsunuz. İşte şöyle uzun bir kullanıcı adım var. Göndere basıyorum. Bakalım gitti mi? Sayfayı yenilemediğimiz için olabilir. Gitmemesi gerekiyordu yoksa. Şöyle sileyim. Tekrardan açayım. Kullanıcı adını seçtim. Bakın daha fazlasını yazamıyorum bile. Hani bırakın gönderebilmeyi, daha fazlasını yazamıyorum bile. Maksimum 10 karakterlik kullanıcı adı var. Şunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi hiç gelmiyor bile. Max length de bu kadardı. Step özellikle range'lerde kullanılıyor. Range'lerde minimum ve maksimum aralığında ilerlerken 1 1, 2 2, 3 3 giriyordu. Biz her aralık atladığımızda, her bir yana kaydırdığımızda bunun 3, 5, 10, 20 gitmesini sağlayabiliyoruz. Bunu da range elemanına ait özelliklerde kullanıyoruz. Multiple var. Multiple select diye bir konu var. Onu önümüzdeki ders anlatacağız. Select'lerle beraber kullanılıyor. Bir de dosyaları gönderirken birden fazla dosya gönderilmesini multiple ile birlikte sağlıyoruz. Evet, bunlarla ilgili bu parametrelerle ilgili, yani input'un alabileceği parametrelerle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.